Neyi öğrendi? Yapamadım. Kıyamadım ona bak. <laughs> sen, sen çocuğu aldırmadın mı Kübra? Kübra sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sibel? Aa. Ne oluyor ya burada? Akşam akşam. Ya senin babandan bir farkın kaldı mı ha? Ha? E ee, sizin tek yaptığınız iş insanları dolandırıp kandırmak. Ya bak aklınca beni Tufay'ı getirip aile kurmaya hayal ediyorsan o zaman hayal etmeye devam edersin. Yiğit. Yapamamış işte kız. Kıyamamış içindeki cana. Bunda anlaşılmayacak ne var? Tek başına mı yaptı çocuğu? Ben ona söylemiştim. Söylemiştim. İstemediğimi söylemiştim. O yüzden bile bile çocuk yapacaksan kendin bilirsin. Yiğit ne olur böyle konuşma artık yeter. <laughs> Doğru düzgün düşünemiyorsun bile. He. Evet öfkeden kalbin buz kesmiş senin. <laughs> Babama olan kendi çocuğundan çıkarma. <laughs> ya ben sadece bizim için hani ikimiz için. Bak hani... ikimiz diye bir şey yok Kübra. Ya ikimiz diye bir şey yok. Bak sen Sadullah'ın kızısın o da Sadullah'ın torunu. Ve ben bu ailenin bir parçası olmayacağım. Yiğit. Ne? Kızın babası kızı sokağa attı ve senin yüzünden. Lütfen biraz sakinleş. Abuk subuk konuşma. Sorumlulukların var ve yerine getirmek zorundasın, sana bu yakışır. Hmm. Bak, mesele çocuğun masraflarını karşılamaksa tamam. Tamam ama başka hiçbir karışmam, anladın mı? Net. Demek anne karnındaki bir çocuğun bile hayatta kalma içgüdüleri varmış. Değil mi Yiğit? Bak kimse kimseyi baba koca yapamaz. Talaverelim, mi? falan yaptım. Yok benim. Ben sadece ona kıyamadım. Tek yaptığım bu benim kimseye oyun oynadığım falan yok. Biz seni anlıyoruz tatlım. Daha fazla yıpratma kendini. Bundan sonra tek gerçek bu. bir şey saklıyorsunuz. Derya. Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Annemle kardeşim için üzülüyorum. Yalnız kaldılar. <laughs> Sıkma canını. Zaman her şeyin ilacıymış. Sen bana moral verecek durumda mısın acaba? Sanki karnında çocuğuyla sokakta kalan benim. Tabi bu açıdan bakılınca baya kötü. Ya Kübra hangi açıdan bakınca iyi? Ben seni anlamadım. Bebeği doğurmaya karar verdin, iyi halt ettin. Nasıl büyüteceğiz o çocuğu? Yiğit istemiyor, baban sokağa attı. Ben babamın sinirleneceğini zaten tahmin ediyorum. Ama görücülerin yanında işte. Tabii ben de yuva kurmak isterim ama karnımdaki çocuğun babasıyla deyince çıldırdı. Çok üzülüyorum çocuğa ya. Dedesi Sadullah. Travmaya bak. Babası Yiğit. <laughs> ne oluyor acaba? Geceden beri patırtınız, gürültünüz bitmedi maşallah. Bu pansiyonda tek kiracı siz değilsiniz kızlar biliyorsunuz değil mi? Ay kendinize gelin biraz. Biz de kendimize gelmek istiyoruz da sürekli yeni bir şeyler oluyor. Yani istenmedik durumlar oldu. O yüzden böyleyiz Kevser abla. Kusura bakma. Ben bu küçük hanımı çıkaramadım. Aa, şey o Kübra, yakın arkadaşımız. O da mahalleden. Evet. Babasıyla tartıştı da. O da burada kalabilir mi? Ay, evden kaçtı herhalde. Hı, dersiz dertsiz. Başıma dert. E şimdi babası da gelir biraz sonra değil mi? Oh çok güzel evden kaçmış kız olmaz. Kurallara aykırı. Yani Kevser ablacığım biz de bir yerde evden kaçtık. Yani evimizde durulacak gibi olsa neden pansiyonda kalalım değil mi? Boşuna dilbazlık yapma. Zaten oda da yok. Burası yol geçen ama acaba? Değil Kevser ablacığım. Peki çek yat atsak ne olur ya? Biz seni kimsesizlerin kimi diye sevdik. Sokağa mı atalım kızı? Eh, hadi tamam. Gidin yukarıda var, çek yat. Getirin yatsın. Yalnız bu da Sibel Hanım gibi prenses falan çıkarsa bozuşuruz. Yani kendi pansiyonumda hizmetçi oldum ben. Ya benden ne istiyorsun şimdi ya? Yok yok merak etmeyin, Kübra kül kedisidir. Yani sindirelli olmayı denediği için bu halde vazgeçti zaten artık. Zaten... Araba yerine prens bal kabağına dönüştüğü için onun hikayesi çok acılı. Ay. Ay güzel kızım pek de mahsunmuşsun sen. Ay üzülme geçer. Ay bu zamane masallarına bile güven olmuyor. Ah nerede eski prensler? Yani kalabilir. İbra, üzülme artık. İyi çocuğu istemiyorsa istemiyor. Ölüm yok yolcunda. Bu kadar sert tepki vereceğini hiç düşünmemiştim. Of, boş ver. Ya sen o babayla ben başımdaki üvey babayla iyi veya kötü bu hale geldik. Ne güzel işte senin çocuğunun babası olmayacak. Oh ne şanslı çocuk. Değil mi? Yemin ederim biz daha güzel büyütürüz onu el birliğiyle. Vallahi. Hayır canım öyle şey mi olur? Ne demek babası olmayacak? Yani bakma Yiğit'in ilk sinir anıydı. Artık ben çocuğu da aldıramam. Yiğit de zamanla alışır. Evet Yiğit başta itlik yaptı ama sen de yalan söyledin be Kübra. Kusura bakma yani. Ama bu işler zorlu olmaz be canım. Yani sonuç olarak ortada bir çocuk var. Sen Yiğit'i savunmazdın. Hayırdır ne oldu? Ya benim, benim, kimseyi falan savunduğum yok ya. Gerçekleri söylüyorum her zamanki gibi. Sen de bir şey söylesene Sibel. Yani ne diyeyim? Kızlar, beni en iyi sizin anlamanız lazım ya. Çocukluğumuzdan beri hep bir yanımız eksikti bizim. Sizin babalarınız, benim annem, ben bebeğim için çok bir şey istemiyorum ki. Gayet sıradan, küçücük, basit bir ailesi olsun istiyorum. Annesi, babası başında olsun istiyorum. Hepsi bu. Sen Bora'yla barıştın mı? Hı? Ay e, yok canım ya. Böyle arada esince mesaj atıyor işte. Konuşmamız lazım. Neyse hadi ben yattım kızlar. Beni arama, mesaj da atma. Ne var? Arama dedim ben sana. Ya biraz önce yaşadıklarımız yok mu sayayım ha? Evet. Bir anlık bir şeydi. Artık her şey çok değişti. Bak Sibel söyledim sana. Kübra, bebek falan beni ilgilendirmiyor. Bir tek sen ilgilendiriyorsun. Tamam iyi, ben konuşmak istemiyorum tamam mı? Kapatıyorum. Bak kapatma, dışarı çık konuşalım. Sakın. Bak sakın gelme buraya. Kız burada. Durumu çok fena tamam mı? Senin ondan daha büyük dertlerim var şu an. Emir'le konuşunca anlarsın. sen? Kübra ne olur ağlama ya. Düzelecek her şey. Söz veriyorum. El birliğiyle bakacağız çocuğa işte. Ben gideceğim yarın babandan eşyalarını da alacağım. Ufak ufak düzene girecek hayatın. Ben ilk kez aşık oldum Derya. Çok aşık oldum iyiydi. Benim bütün suçum bu. Biliyorum. Ne yapalım Sen kaderin de böyleymiş. Ama bak üzülme artık. Karnındaki ne günah. Sence sevdin Yiğit. Ama şu an bir tek sen varsın yanımda. Senin bu yaptığını kimse yapmazdı demek o tabii ki yapacağım. Sen benim çocukluk arkadaşımsın. Ben hayatımdaki en güzel anıları seninle yaşadım. Bak sen artık düşünme bunları. Sen anne olacaksın. Sadece çocuğunu düşün. Sen çocuğuna iyi bir annelik yapacaksın. Ben de teyzelik. geçince düzelecek. İnşallah. Başı beladan kurtulursa. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.